Gel. Gel Bahar gel. Arkadaşla tanış. İstihbarattan. Almanya'dan geldi. Bize Çağatay'la ilgili malumat verecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sana da zahmet verdik.
Yok Cemal Bey, aslında benim için de fırsat oldu. Evdekileri gördüm. Hafta sonunda maça giderim. Özlüyor insan.
İyi olmuş o zaman. Evet, dinliyoruz.
Evet, Çağatay Berlin'de bahis işleriyle uğraşan, tefecilik yapan, iki ayrı klubı işleten biri. Asıl olarak pek çok şirketin temsilciliğini yapıyor.
Türk şirketleri mi?
Hepsi değil. Daha çok Lübnanlarla çalışıyor. Hindistan, Kıbrıs, Gürcistan ve Çekya üzerinden nakliyat işleri yapan şirketlerle çalışıyor. Yerel bağlantıları da var.
İyi para kazanıyor.
Çok.
Niye buradaymış bu şimdi?
Bilmiyorum. Ama geçen ay mülklerini sattı. Bahis işlerini devretti. Kulüpleri de Polonyalılara bıraktı. Elinde yüklü bir nakit var.
Aceleyle mi yaptı bütün bunları?
Evet. Aslında iyi fiyat için beklenir. Ama beklemedi.
Ama illaki dedikodusu vardır. Ne diyorlar?
Babası falan hastaymış. İstanbul'a o sebepten gelmiş. Ama sanmıyorum.